Türkiye'den Amerika'ya ikinci tıbbi yardım seferi. Türkiye'nin yeni tip koronavirüs salgınından en çok etkilenen ülkelerden Amerika'ya tıbbi yardımlarını taşıyan ikinci askeri kargo uçağı Ankara'dan havalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Türkiye, Covid on dokuzla mücadeleye destek amacıyla dünya genelinde salgından en fazla etkilenen ülkelerden Amerika'ya maske, koruyucu sağlık malzemesi, tulum ve dezenfektan olmak üzere önleyici sağlık malzemesi gönderdi. Amerika'ya hareket eden uçaktaki yardım malzemesi kolilerinin üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsunun yanı sıra Mevlana'nın "Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var" sözlerine Türkçe ve İngilizce yer verildi. Arkadaşlar, zor durumda kalan Amerika'ya yardım gönderilmesini, hatta ikinci tıbbi yardım gönderilmesini saygıyla karşılıyorum. Ancak ben iki defa maske için başvurdum E-Devlet üzerinden ve sadece kayıt kodu alabildim. Maske kodu gelmedi. İlk başta biliyorsunuz arkadaşlar, maskeleri postaneden alabileceğimiz söylenilmişti. Ben maske için başvurmuştum. Maske gelmemişti. Daha sonra E-Devlet üzerinden ikinci başvurumu yapmıştım. Sadece kayıt kodu geldi. O kodla da maske alınamıyormuş. Maske kodu gelmesi lazım. O kod halen gelmedi. Yani ben devletten maske alamadım arkadaşlar. Ama Amerikalılar güle güle kullansınlar maskeleri. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız haber paylaşımlarımı kaçırmazsınız ve günü birlikte yorumlarda değerlendirme fırsatı yakalarız. Beğene basarsanız da videomuz daha çok arkadaşımıza önerilir ve daha çok arkadaşımızla buluşma fırsatı buluruz videolarımızda. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimle Ayhan Çapan.